Herkese merhabalar. Yatırımın Gücü kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle biraz makroekonomik ve siyasi olayları incelemeye çalışacağız. Aslında bu makroekonomik ve siyasi olaylar üzerinden e, paranın nerelere akabileceğini incelememiz lazım. E, çok fazla dedikodu var. Sosyal medyada çok fazla bir muhabbet dönüyor. İşte F E D faizleri indirecek, e, şu kısma para gelecek, F E D faizleri indirecek, buralarda ralliler başlayacak. E, bakın bu söylemlerin tamamı ezber. Yani evet, faizler indiği zaman Nasdaq'ta, S and P beş yüzde Amerika için konuşuyoruz. Bir rally yaşanabilir, yaşanmaz değil ama e, buralardan uzak arkadaşlarımız var aramızda. Mesela Amerikan borsalarına e, tam olarak yatırım yapmayan insanlar var, yatırımcılar var. İşte bunlar ne yapıyor? Bu gördükleri üzerinden gidip arkadaşlar oradan e, hisse senedi almaya çalışıyor. Ama aldığı hisse senedinin, şirketinin aslında eder değerinden fazla olduğunu, gerçekten yüksek bir değerde olduğunu bilmiyor. Biz biraz bunu konuşacağız. Nasdaq ve S and P'de tabii ki e, rally yaşanmayacak değil, yaşanacak ama hangi sektörlerde, hangi şirketlerde bulunmamız daha doğru olabilir? Biraz daha bunları detaylı inceleyeceğiz. Kripto sektörüne para akar mı? E, nerelerden daha iyi bir şekilde yararlanabiliriz? E, bu videoda bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Çünkü ben e, kendi adıma konuşmak istersem e, ilk önce e, olayları gerek siyasi gerek ekonomik incelediğim zaman yatırımlarımı da ona göre şekillendiriyorum. Yani ezberden uzak biraz daha e, efendime söyleyeyim buralarda bir fırsat olabilir mi? Kendime bu soruları soruyorum. İşte F E D faizleri indirecek, Türkiye faizleri indirecek, e, borsalarda ralliler yaşanacaklardan değil de biraz daha bu ralli yaşanacaksa hangi sektörlerde fırsat var, hangi alanlarda fırsat var, hangi marketlerde fırsatlar var? Ben bunları kendime soruyorum. Çünkü eder değerinin üzerindeki bir şirket benim işime yaramaz arkadaşlar. Ya da gerçekten çok çok yüksek bir e, Nasdaq'taki listeli olan bir mega cap şirket de benim işime yaramaz. Ben buralardan para kazanamam. Aksi halde bir de ne olacak biliyor musunuz? Önümüzdeki dönemlerde o faiz indirimi geldikten sonra örnek veriyorum o şirketler biraz daha yükselecek. Belki de bir süre sonra yürümeyecek. Sizi olabildiğince uzun bir süre elinizde kalacak. Ondan sonra e, efendime söyleyeyim tekrar bir ayı piyasasına girdiği zaman market elinizde o şirketle tepede kalacaksınız ve ne yazık ki büyük zararlar edeceksiniz. İşte biz e, sizlere bu içerikte o zararları etmemeniz için ne yapabiliriz? Biraz daha onu konuşmaya çalışacağız. Tabii Yatırımın Gücü kanalına da abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi e, lütfen ihmal etmeyin, unutmayın. Biz sizin sayenizde büyümeye devam ediyoruz. Bir parantez açmak istiyorum. Sesle alakalı e, çok fazla evet şikayet var. Daha yeni mikrofon aldım ama gördüm ki o mikrofon da çok fazla işe yaramıyor. En kısa sürede bu sorunu da gidereceğiz. İsterseniz gelin hep beraber para nerelere akabilir? Biraz daha söylemlere bakalım. Ondan sonra sırasıyla elimden geldiğince bu sektörleri, marketleri sizlere ifade etmeye çalışacağım. Biliyorsunuz bizim en önemli isimlerimizden bir tanesi, yani yatırımcılar olarak takip etmemiz gereken isimlerden bir tanesi Powell.
Powell'ın ben gerçekten hani bazı insanlar çok fazla sevmiyor ama ben açıklamalarını çok seviyorum. Çünkü ezberden uzak arkadaşlar açıklamalar yapıyor. Diyor ki biz elimizden geldiğince siyasi etkenlerden etkilenmediğimiz sürece, ki etkilenmeyi düşünmüyorlar, hep diyor gelen verilerden ne yapacağız? Fed'in faiz indirimleri ona göre şekillenecek ve yüzde ikilik her zaman diyor bir hedefimiz var. Dün yapmış olduğu açıklamada da şunu söyledi. Dedi ki ben yüzde ikili, yani biz yüzde ikilik enflasyon verisini belki de beklemek biraz uzun süre olabilir. Bu dönem içerisinde ya da bu sene içerisinde bir faiz indirimlerine bir ihtimal gelen verilerle gidebiliriz dedi. Bundan sonra da e, tabii ki sosyal medyada çok güzel e, bir olumlu hava oluşmaya başladı. Gerek kriptocular gerek Nasdaq ve S and P beş yüzde olan arkadaşlar ve ben onun üzerine e, kendi Twitter adresimizde bir e, gönderi paylaştım ve şunu söyledim. Dedim ki arkadaşlar e, Kasım ayları gibi Fed faiz indirimine gitse de Nasdaq ve S and P beş yüzde genele yayılan bir yükseliş olabileceğini düşünmüyorum. Bir rally yaşanabilir ancak çoğu hissede artık eder fiyatının çok üzerinde ince eleyip sık dokuma günleri de orada da yaşanabilir. Lütfen e, şunu söyleyelim. İlk birinci adımda şunu söyleyelim. Evet, bir faiz indirimi gelirse bu dediğimiz gibi marketlerde bir rally yaşanabilir ama özellikle sosyal medyada, yani sağda solda duymuş olduğunuz yabancı hisse senetlerine bodozlama dalmayın. Burada çok dikkat edin. Almış olduğunuz hisse senedi gerçekten eder fiyatının üzerinde olabilir. Peki ne yapabiliriz hocam? Yani biz buralardaki hisselerden nasıl bir kazanç elde edebiliriz diyorsanız, bir yatırım perspektifinde, yani bir şirkete hisse senedini orada yatırım yapmayı bilmiyorsanız arkadaşlar fonları değerlendirebilirsiniz. Fonlar sizin için zaten alıp satıyor. Yani o kısa süre zarfında ben çok bakın uzun vadeli bir rally beklemiyorum. Çünkü Nasdaq ve S and P beş yüzde yeteri kadar bir yükseliş yaşandı ve bazı şirketler çok çok pahalı oldu. Buralarda fonlar sizin yerinize biraz daha uygun şirketlerden kazançlar getirebilir sizin adınıza. Dikkat edelim, yani Nasdaq ve S and P beş yüzde bir rally bekliyorum ama genele yayılan bir rally beklemiyorum. Biraz daha nasıl söyleyelim kazanç getirmemiş, biraz daha yükselememiş şirketler, kaliteli şirketler, özellikle yapay zeka sektöründeki şirketler biraz daha ön planda durabilir. Ondan sonra bir tweet daha attım. İsterseniz biraz da bunu konuşalım. A B D borsalarında gelen faiz indiriminde yaşanacak bir rally sonrası oradaki paranın bir bölümünü kripto paralara yani aktarabilir, akabilir. Güzel bir kazanç sonrası yatırımcılar parasını tam boğa sezonuna denk gelen altcoin'lerde değerlendirmek isteyebilir. Şimdi burada ne demek istiyorum? Biliyorsunuz e, kripto sektörü son üç senedir arkadaşlar neredeyse yatırımcılarını bıktırdı. Gerçekten ben de uzun süredir o sektörde de yatırım yapan bir yatırımcı olarak e, şunu söyleyebilirim. E, burnumuzdan geldi diyebiliriz. Çünkü e, beklediğimiz rally gerçekten Bitcoin'e geldi ama altcoin'lerde çoğu insan maalesef güzel kazançlar sağlayamadı. Bakın çoğu insan diyorum. Bazıları tabii ki güzel meme coinlerden, Solana'nın meme coinlerinden güzel getiriler yakaladı. Burada ne olabilir? Ben şunu tahmin ediyorum ve bunun gerçekleşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü Nasdaq ve S and P'de işte o Amerika tarafında güzel getiriler gerçekten şirketlerde oldu. E burada insanlar ne yapacak? Özellikle son dönemlerde e, yavaş yavaş toparlanmaya çalışan bir kripto sektör var. Bir altcoin sezonu olabilir. Buralardan kazançlarını, yani Nasdaq ve S and P beş yüzdeki kazançlarını ne yapabilirler? E, buralarda böyle e, ya, boğaya hazırlanmış bir sektöre e, para akıtabilirler. Tabii Fed'in faiz indirimiyle beraber e, Nasdaq ve S and P beş yüzden ziyade biraz daha ben e, özellikle E T F haberleriyle gündemde olan e, kripto sektörüne para akabileceğini düşünüyorum ve altcoin'lerin de zayıf durumda olması şu an e, biraz daha yatırımcılar ne yapacaktır? Avucunu kaşındıracaktır. Yani buralara para girme ihtimali çok daha yüksek. Peki Fed'in faiz indirme ihtimali nedir? E, Temmuz ayında yüzde doksan birlik bir ihtimal verilmiş. Ben bunu beklemiyorum. Hani Eylül'de arkadaşlar olabilir. Hani Kasım'da biliyorsunuz Amerikan seçimleri var. Yani bu Amerikan seçimleri çok önemli. Son olaylarla beraber daha da önemli olmaya başladı. E, biz yatırımcılar olarak da ne yapacağız? Bu seçimi de tabii ki yakından takip edeceğiz. Her ne kadar Powell biz siyasi olaylardan etkilenmiyoruz dese de Amerikan seçimleri, yani Kasım'daki bu seçim onları da mutlaka etkileyecektir. E, Temmuz ayında dedik gibi yüzde doksan birlik bir oran bekleniyor ama ben bunu beklemiyorum. Eylül'de yani faiz indirimine gidilmesinin yüksek oranda olduğunu düşünüyorum. Kendisi zaten bu konuda yine açıklamalarda bulunacaktır F E D tarafında. Peki burada ben neden sizlere seçimi gösteriyorum onu da söyleyeyim. Hani burada sadece Trump'ı koymuşlar ama Biden'ın da olması daha iyi olabilirdi. Önemli değil. Bakın Trump'ın kazanması neden önemli onu söyleyeyim. E, Trump arkadaşlar biliyorsunuz belki ya da bilmiyorsunuz bilmiyorum. E, borsa tarafına çok daha fazla istekli bir arkadaş. Yani e, borsa tarafını çok seviyor. O yüzden Trump'ın kazanması demek e, özellikle Nasdaq ve S and P beş yüzü tetikleyebilir. Yani F E D faiz indirimine gitmese de e, Trump'ın söylemleri üzerinden konuşuyorum. E, borsada ve aynı zamanda özellikle Bitcoin ve kripto sektöründe güzel yükselişler e, kısa vadeli de olsa yaşanabilir. Fed'in faiz indirimiyle beraber üzerine bir de Kasım ayında Trump kazanırsa arkadaşlar bu iki alanda e, güzel getiriler görebiliriz. Biraz toplayacak olursak ne demek istiyoruz? E, önümüzdeki dönemlerde bir faiz indirimi bekleniyor. Ama ezber yoldan değil, belli başlı seçenekli şirketler göz önünde bulundurulmalı. Bunu bilmiyorsak ne yapacağız? Fonlar üzerinden gideceğiz. Gerek yabancı fonlar, gerek yerli fonlar. Yani yabancı fonlardan kastım ne diyorum? E T F'lerden bahsediyorum. Hani biliyorsunuz.
Onları değerlendirebilirsiniz. Aynı zamanda ne diyoruz? Fed'in faiz indirimi, yine Trump'ın seçilmesi, e, özellikle kripto sektörünü destekleyen bu arkadaşın da kazanması ne yapacak? Bitcoin'i çok güzel bir şekilde altcoin'lerle beraber e, yükselişe geçirebilir. Biraz daha oradaki yatırımlar göz önünde bulundurulabilir. Tabii onlar riskli varlıklar. Lütfen bunu da unutmayalım. Aynı zamanda Trump'ın kendi şahsi başkanlığı dışında yine Fed'in faiz indirimi arkadaşlar neyi tetikleyecek? Altının uzun süredir baskılanmasıyla beraber biliyorsunuz altın güzel bir yükseliş yaşadı. Fed'in de faiz indirimine gitmesi orada güzel bir getiri bizlere sunabilir. Bakın burada e, merkez bankalarının iki bin yirmi dört alımlarını görüyorsunuz. E, genel alımlara baktığınız zaman bakın iki bin ondan beri alımlara baktığınız zaman bu seviyeler biraz daha düşük. Hani şu kısmın, şu kısımdan bahsediyorum. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçe baktığınız zaman bakın bu iki alımın neredeyse şuradaki alımların çoğunun üzerinde olduğunu, belki de bazı senelerin de birkaç katı olduğunu görebilirsiniz. Özellikle merkez bankalarının bu alımları da tabii ki altını ne yapıyor? Tetikliyor. E, dolarizasyondan kurtulmak, yani dolardan kurtulmak, özellikle B R I C ülkelerinin, yani Rusya'nın, Çin'in, Hindistan'ın bu alımlarda, Türkiye'de buna dahil, daha biz oraya o kısma giremedik ama biz de elimizden geldiğince topluyoruz. Altını ne yapıyor? E, tetikliyor. Burada e, Fed'in faiz indirimi yine altına yarayabilir, gümüşe de yarayabilir. Özellikle gümüşü de e, unutmamak gerek. Buralardan fiziki alım yapamıyorsanız arkadaşlar, yani maddi olarak e, ben fiziki alamıyorum ama ne yapabilirsiniz? Fon alabilirsiniz. Zaten faiz indirimine özel, burada bizi dinleyenlere de bir ipucu verelim. Bir sonraki içeriğimizde faiz indirimine özel güzel bir fon sepeti yapacağız. Önümüzdeki dönemlerde ben e, tam olarak yatırım yapmayı bilmiyorum ama bu fon sepetini değerlendirebilirim diyeceğiniz güzel bir sepet sizlere yapacağım. Şimdi elimden geldiğince sizlere olayları, makro olayları okumaya çalıştım. Hangi sektörlere para gidebileceğini ifade etmeye çalıştım. Ee, arkadaşlar gerçekten yatırım yapmak budur. Çok fazla şirket, çok da fazla altcoin araştırmak değil, biraz da olayları dışarıdan bakabilmek, yorumlayabilmek çok çok bizler için önemlidir. Yine beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Herkese bol kazançlar diliyorum.